Arkadaşlar, Çanakkale Zaferi'nin yüz dokuzuncu yıl dönümünü kutlamak ve aziz şehitlerimizi anmak için toplamış bulunmaktayız. Bir zamanlar üç kıtada hüküm süren Osmanlı Devleti yirminci yüzyıla geldiğinde toprakların büyük bir çoğunluğunu kaybetmiş durumdaydı. Devleti eski gücüne kavuşturmak yeni formüller arayışındaydı. Bu sırada Avrupa'nın göbeğinde başlayan Birinci Dünya Savaşı Osmanlı yönetimini bir tercih yapmak zorunda bıraktı. Tarafsız kalırsa bile bu ateşin kendi topraklarına sıçrayacağını gören Osmanlı yönetimi hiç değilse savaşın kazanılması durumunda kaybedilen toprakları geri alma umuduyla Almanya'nın yanında savaşa girdi. Şu bir gerçektir ki imparatorluk yorgundu, bitkindi, moralsizdi, cephanesizdi ama bir cephe vardı. Sarsılmaz direnişin, vatanseverliğinin sembolü olur. Neresi mi? Elbette Çanakkale. İltifat devletlerinin planı basittir. Çanakkale geçecek, İstanbul'u işgal edecek ve Osmanlı Savaşı'nı dışta kalmasını sağlayacak. on altı dev gemiye girerler Boğaz'a. Önce Osmanlı'nın topçularından isabetli atışlardan sonra Nusret'in döşediği mayınlara çarparak geri çekilmek zorunda kalırlar. Ardından karaya asker çıkartırlar. Şanslarını denerler ama sekiz buçuk ay süren savaşta hasta adam yani Osmanlı tokatıyla tokat atarlar. Vatandaşlar tehlikenin farkındaydılar. Kadın, erkek, yaşlı, genç demeden herkes cepheye koşar. Vatan için siper olur, şehit düşerler. Düşmana çiğnetmezler bu aziz vatanı. Bu savaşta bir kahraman hediye eder bize savaşın kazanılmasında büyük payı olan, herkesin dikkatini çeken Albay Mustafa Kemal Atatürk'tür o. Çanakkale'yi belli bir zaman kalıbına sığdırmak gerçekten zordur. Onun hakkında konuşmak, anlatmak, açıklamak da zordur. Cümleler düğümlenir insanın boğazında. Çanakkale'yi, Marmara'yı ve Ege'yi yutan koca bir boğaz olur. Büyük karşımızda cesaretle denizin suyu kadar doludur. Cesaret denizin suya kadar boldur. iki yüz elli bin şehit hiçbir toprak parçasına sığmaz ama bir annenin yüreğine sığar. Bir Mehmetçiğin annesine yazdığı ve mektubuna yazdıktan sonra ise şehadet şerbetini içtiği kanlı bir mektup sayfası konuşur. Çanakkale kahramanlığın ve cesaretin en derin ve en anlamlı bir tarihin tam merkezi konuşur. Çanakkale duymasını bil Çanakkale duymasını bilene.
Müthiş destanın üzerinden yüz dokuz yılı buradan tüm kalbimizle Çanakkale kahramanlarına ve toprakları için canlarını feda eden tüm şehitlerimize sesleniyoruz. Bilin ki sizin feda-, fedakarlıklarınız boşa gitmemiştir. Bu dünya döndükçe boşa gitmeyecektir. Nur içinde yatsınlar, ruhları şad olsun. Saygılarımla. Arkadaşlar, bu saatten sonra sizi bir dakikalık bir saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkürler. Mustafa Kemal Atatürk bizlere bu ülkeyi emanet ettiyse eğer, emanetine elimizden geldiğince sahip çıkmamız gerekecektir. Hele ki şu geçirdiğimiz son dönemlerde Birçok kişi tarafından Mustafa Kemal Atatürk unutulmaya çalışıyor. Ve bizim burada yapabileceğimiz en iyi şey ise onu unutturmamaktır. Kesinlikle arkadaşlar. Bu ülkeyi bize bağış eden insanı unutmak onun için yapılacak en büyük terbiyesizliktir, ayıptır. on sekiz Mart Çanakkale zaferiniz kutlu olsun.